Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım.
The strength of the ancestors is here.
Avatar, Ateş ve Kül. Serinin 3. filmi Jake ve Neytiri ailesinin yaşadıkları kaybın yasını tutarken Pandora'da savaşın büyümesini anlatıyor.
If there is something you can do, then you must do it. And we will find another way. Your goddess has no dominion here.
I'm Thomas. My legs don't work anymore. I just want to play with Mickey and Ceci. I just wish there was some magic way.
Uzaylı Dostum Flik.
Get me to walk again.
Film dünyaya yanlışlıkla gelen gizemli bir uzaylı olan Flik'le onun arkadaşı olan bir çocuğun Flik'i kendi gezegenine geri götürmeye çalışırken yaşadıkları eğlenceli macerayı anlatıyor.
Where are we?
You're our brother! The best little brother in the whole world. You will know what to do.
Hang on, Mickey and Ceci! I'm coming!
Hind Rajab'ın Sesi.
الو، طوارئ هلال الاحمر رام الله الضفة الغربية، عمر معك، تفضل. انت شو اسم العيلة؟ شو اسمك الكامل؟
Film Gazze'de yaşanan trajik bir olayda dünyaya ulaşan son telefon kayıtları üzerinden küçük bir kız çocuğunun yaşama tutunma mücadelesini ele alıyor. Yapım Venedik Film Festivali'nde Gümüş Aslan başta olmak üzere birçok ödül kazanmıştı.
معهم كلهم طلعوا البنت 8 دقائق رح ياخذهم مشان يطلعوها للبنت.
هدول كانوا أحسن مسعفين عندنا، انقصفوا.
عم تتحرك ولا واقفة؟ طلع حدا منها؟ هنود؟
No, please, re-establish coordination, please. Please.
انت لأي صف دارسة؟
Benim yola devam etmek için bir sebebim kalmadı.
Doğudan fragmanlar.
Böyle bir zamanda iki kadın tek başına sizi kim yakalayabilir?
Erkan Yazıcı'nın yönetmenliğini üstlendiği film savaştan kaçan bir kadınla firari bir Rus generalinin mücadelesine odaklanıyor. Aralık ayının 3. vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.
Biz batıya gidiyoruz.
Batıya gidiyorsunuz. E burası batı değil.